Sen neden kendini Alper'le kıyaslıyorsun ki? Biz Alper'le yıllarca bir sürü acı paylaştık. Onunla aynı dili konuştuk yıllarca.
Onunla gerçekten mutlu musun?
Evet. Hem de çok.
Ders mi çalışıyorsun dede? Üşümüyor musun burada?
Niye geldin? Akşam akşam ne işin var burada?
Hoş bulduk dedeciğim. Ben de seni gördüğüme çok sevindim.
Neyin var senin? Canı sıkılmış gibi.
Boş ver. Bu aralar çok şey olup bitiyor. Senin de kafanı bulandırmaya gelmedim buraya. Benimki zaten...
Oğuz, sıkıntılı olduğun yüzünden belli. Bak, böyle şeylerden hoşlanmadığını biliyorum. Ama düşünüyorum da Dilara ile evlensen nasıl olur?
Ne? Yani Aytekin ailesine damat olarak girip S M D R Denizciliğin sahibi olmamı istiyorsun öyle mi?
Ee, ne var bunda tuhaf olan?
Dede ben sana ne diyeyim ki şimdi?
Bir şey deme. Dilara sana aşık. Deli gibi seviyor. E, evlenmenizde de bir mahsur yok. Ben artık yatmaya gidiyorum. Sen de git evine dinlen biraz. Bu gece yeterince kafanı bulandırdım zaten.
Dede dur. Gitme. Bana annemle babamı anlatsana.
Heh. Gece vakti bir tek bu eksikti. Onlar hakkında konuşmak istemediğimi sana kaç defa anlattım değil mi?
İyi de neden? Neye benzediklerini, ne iş yaptıklarını, neden terk edip gittiklerini bile bilmiyorum ben daha. Hem nasıl olur da sende bir tane bile fotoğrafları olmaz? En azından bunu bilmek benim hakkım değil mi?
Onlar, onlar beni terk edip gittiler. Ben de öfkemden bütün fotoğraflarını yaktım. Anladın mı?
O zaman şunu söyle bana. Annem gerçekten senin yanında kaynakçı olarak çalıştı mı o yıllarda?
Yeter artık. Git evine de dinlen biraz.
Dede, benim bunları senden başka konuşacak kimsem yok biliyorsun değil mi? Ben annemi hiç görmedim. Ama galiba ona benzeyen bir kız tanıdım çok eskiden. Çok. Ama çok uzun süredir kalbimde taşıyorum ben o kızı. Belki de Amerika'ya hiç gitmemeliydim.